Merhaba arkadaşlar, benim adım Beyza Kozan ve bu da benim birinci kuzenim.
Evet, birinci kuzeniyim.
Adını, soyadını, nerede,
Sevde Kotan.
kaçıncı sınıf, kaç yaşındasın?
Dört. On, on.
Tamam. Ve bu da benim bir diğer kuzenim, ikinci kuzenim.
Selamünaleyküm, ben Esma Akçora.
Her
Kaça gidiyorsun?
Beşe gidiyorum. Kaç yaşına? On bir. Unutkanlık işte.
Evet. Bu da benim.
şeker yiyen arkadaşım.
Arkadaşlar. Adım Miray, soyadım Kutu. dokuz yaşındayım ve sınıfım üç.
Ben de dörde gidiyorum. Böyle çok güzel bir hayat var burada.
Bu arada abone olmayı da unutmayın. Like atın.
O es... Ah bacağım.
Erik.
Ve şimdi bu buranın olduğu yerdeyiz. Ve şuradaki erik ağacın, erik ağacından, erik ağacından değil, erik ağacından tabii ki de.
Erik'e gidiyor. Erik cevheri. Ben telefonu ver, ben çıkarayım.
Ee, tamam. Aradığınız kişiye şu anda ulaşalım. Lütfen, lütfen bir başka kişiyle görüşünüz.
Aynen. Ee, evet, şimdi eriğimize geldik. Burası bayağı...
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Asos Bey gerizekalı.
Evet.
Ya ya.
Buyurun, ne söyleyecektiniz? Hemen sizi dinliyoruz. Alo. Alo Sevde, alo.
Ne var?
Yok bir şey. Tamam. Görüşmemiz bitti. Şimdi bu büyük erik ağacından buraya çıkıp erik toplayacağız.
Evet, bir sürü erik ağacı. Evet, ben de onu çekeceğim. Çünkü ben ağaca çıkmayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama benim boyum yetmeyeceği için Esma beni kucağına alacak.
Görüşürüz. Evet, şu anda çıkmaya çalışıyorlar.
Kanka bak sen yere eğil. Kanka.
Hayır.
Olmadım mısın yok?
Kanka ben seni derim. Ya tamam ama eğilince.
Kanka demiyorsunuz normalde.
Ya şöyle de.
Evet, inek olarak kullanıyorlar bir arkadaşımızı şöyle.
Evet. Çünkü ben cüceyim. Eziyet.
Cice değil, dokuz yaşında ve bilmedi.
Eziyet.
Eziyet.
Yeter lan.
Hele şükür çıktım.
Evet, çıktı. Şu an ağaçta da. Heh, şurada.
Ben ondan büyük olduğum için çıkabiliyorum.
Şöyle göstereyim. Ben şöyle göstereyim. Yukarıda şu an. Lan Beyza neredesin? Ha, şurada bakın. Aha, bizi sallıyor. Görünüyor mu?
Gene bana bak lan.
Evet.
Evet, ağaç adamım.
Şimdi e, Esma nerede? Esma gözükürse.
Şimdi en fazla bulduğumuz erik bulduğumuz erikleri yiyeceğiz.
Gözükmüyor.
Evet.
Ay.
Bana yok mu lan? Bana yok mu?
Ben de geldim.
Çıksaydın kardeşim.
Evet, bu bu akıllı da çıkmaya çalışıyor da hiç becerikli değil.
Aa, sen hiç becerikli değilsin yani.
Benim gibi.
Sen ağaca çıkamıyorsun benden büyük.
Sen çıkıyorsun sanki lan. Bak ben buraya çıkabiliyorum.
Çık lan ağaca.
Tamam şimdi aha, aha da, aha.
Şimdi burada bir erik görüyor musunuz? Görenler yoruma yazsın.
Aynen, hiç takipçimiz yokken yorumlara yazabilecek de birileri yok.
Evet. Gözüküyor.
Ha, Beyza görünüyor şu an.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı.
Vah!
Aha.
Aa!
Ben sana vereyim.
Ee, o akıllı arkadaşlarımız şu an çıkmaya çalışıyor da.
Hayır. Sen sor.
Aha. Sanki bir erik gördüm.
Hani?
Hadi.
Görüyorsunuz mu? Yok, görememişim. <laughs> Yapraklar da yeşil olduğu için.
Sıfır I Q ise benim sıfır I Q.
Ee, şu anda bir dakika bir susun. Şu anda balkonuna bizim çatıdan aşağı e, şey çekirdek attığımız kadın geldi.
Yardım et. Aa, yardım et nerede?
<laughs> Kal. Geber ol. Heh, Beyza.
Evet, şu dalda erik görüyor musunuz?
Hangisinde? Şunda.
Abla.
Şu.
Bu da. Ya eriklerin hepsi sömürmüş. Ha ya Mahmut çok kötü ya. Sömürüyor hepsini. Bir de geçersen.
Mahmut da bizim arkadaşımız da bu videodan işte. Evet, kapatıyorum.
Tamam.
Evet, şu an Beyza bir erik buldu. O kadar uğraştan sonra ama alamadı.
Hadi buldum. Buldum ama alamıyorum.
Son pişman.
Da da da.
Zombi.
Aa, acıyor kızım. Bu akıllı da benim kafama ot atıyor.
Evet atıyorum.
Evet, görebiliyor musun?
Erik kayboldu.
Belki de yere düşmüştür.
Hayır ya, sallamadım. Beyza yoksa. Yoksa. Huu.
Şu an er, şu an erik gördüler. O yüzden onun heyecanını yaşıyorlar. Erik çık diyorlar birbirlerine de. Bir çıkan yok.
Aa, düşeceğim.
Ya yapma. Evet, şu an bizim de bir de bize bakmaya çalışıyorlar yani. Çok değerli izleyicilerimiz var.
Yo, ben eriklere bakmaya çalışıyorum. Erik yok.
Erik yok, erikler sömürdüler.
Erik yok. Hepsini demin arkadaşlarımız sömürdükleri için benim abim ee, Beyza'nın kardeşi ve işte
Eriklere tükürmüşler.
İkizi, ikisi ne kardeşi?
şunun, şu Miray'ın e, abisi.
Esma. Esma.
Heh. <laughs> Şu an ağaçta boş boş durmakla uğraşıyorlar.
Ya erik.
Bakın şu an
Ben görüyorum. Sana vereyim. Hayır.
e, buralar böyle köydeyiz sanmayın.
Ya bana.
Normal yol bilmem ne.
Ya sen yemişsin.
Arka böyle.
Ne? Sen yemişsin.
Köyde falan da değiliz yani.
Yemedim.
Şu an şehirdeyiz.
Ya yedin artık.
Gebze'deyiz.
Şeker vardı.
Ha. Evet.
Tamam.
Erik toplayıp geliyorum ben.
Bye.
Şu an Beyza aşağı inmeye çalışıyor.
Çok kritik bir durum.
Çok kritik.
Bulmaya çalışıyorum. Buradan inmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.